Merhaba ve hoş geldiniz. Hazreti İbrahim'in hayatının önemli kısımlarını ele aldığımız video serimizin bu son bölümünde Allah ile dostluğu, oğlu Hazreti İshak'ın doğumu ve peygamberliği, Kabe'nin inşası ve vefatı ile ilgili konuları inceleyeceğiz. Hazreti İbrahim nasıl Halilullah oldu? Hazreti İbrahim, Allah Teala'ya olan teslimiyeti ve tevekkülü ile çeşitli imtihanlardan geçmiştir. Ateşe atılarak nefsinden oğlu İsmail'i kurban etmekle evladından imtihan edilmiş ve bu sınavları sabır ve teslimiyetle kazanmıştı. Sıra malıyla olan imtihanına geldi. Bir rivayete göre Hazreti İbrahim'in on iki bin hayvandan oluşan sürüleri vardı ve bu sürüleri koruyan köpeklerin boyunlarında altından tasmalar bulunurdu. Bu tasmalar dünyaya meyledenlerin zihnine bir ikaz işaretiydi. Bir gün Cebrail insan kılığında İbrahim peygamberin yanına geldi ve sordu. Bu sürüler kimin? Hazreti İbrahim, Rabbimin, ben sadece emanetçiyim diye cevap verdi. Cebrail, bana satar mısın? Dedi. Hazreti İbrahim, Rabbimi bir kez zikret, üçte birini al, üç kez zikret, hepsini vereyim dedi. Cebrail, Allah'ı zikredince Hazreti İbrahim, hepsi senin, al ve götür dedi. Ancak Cebrail, ben bir meleğim, mal alamam diye karşılık verdi. Bunun üzerine Hazreti İbrahim, sen meleksen, ben de Halil'im, verdiğimi geri almam dedi. Bu olaydan sonra İbrahim peygamber malını satarak elde ettiği gelirle geniş bir arazi aldı ve bu araziyi Müslümanların istifadesi için vakfetti. Böylece vakıf geleneği Hazreti İbrahim'le başlamış oldu. Allah'ın Halili, dostu, unvanına layık görülen Hazreti İbrahim bu olayla Allah için malından da imtihan vererek gerçek dost olduğunu ispat etmiştir. Kur'anı Kerim'de bu durum şu şekilde ifade edilir. Bir zaman Rabbi İbrahim'i bir takım emirlerle imtihan etti ve İbrahim bunları tamamen yerine getirdi. Bakara yüz yirmi dört. Hazreti İshak'ın doğumu ve peygamberliği. Hazreti İbrahim'in büyük imtihanlarından biri de yaşı ilerlemişken kendisine çocuk verilmesiydi. Eşi Hazreti Sare'nin kısır olduğu düşünülüyordu ve bu sebeple Hazreti İbrahim Sare'nin izniyle Hacer ile evlenmiş ve İsmail doğmuştu. Ancak Allah Teala Hazreti İbrahim'e bir mucize daha bahşederek eşi Sare'den bir evlat sahibi olacağı müjdesini verdi. Bu müjde Hazreti İbrahim ve Sare'nin yaşlılık döneminde Allah'ın melekleri tarafından kendilerine iletildi.
Kur'anı Kerim'de bu olay şöyle anlatılır. Elçilerimiz İbrahim'e müjde getirip selam dediler. O da selam dedi ve hemen kızartılmış bir buzağı getirdi. Fakat onların yemediklerini görünce kendisine bir korku düştü. Onlar, korkma, biz Lut kavmine gönderildik dediler. İbrahim'in karısı ayaktaydı, güldü. Ona İshak'ı, İshak'ın ardından da Yakup'u müjdeledik. Hazreti Sare bu müjdeye şaşırmış ve şöyle demişti. Vay başıma gelenler! Ben bir koca karıyım, kocam da bir ihtiyar. Bu gerçekten şaşılacak bir şey. Ancak Allah'ın kudreti her şeyin üzerindeydi ve Sare Allah'ın takdiriyle İshak'ı doğurdu. İshak, Hazreti İbrahim'in ikinci oğluydu ve Allah'ın salih bir peygamber olarak seçtiği kullardan biri oldu. Onun neslinden Yakup ve İsrailoğulları peygamberleri geldi. Hazreti İshak'ın hayatı sabır, şükür ve Allah'a bağlılıkla geçmiş bir ömürdür. O, babası İbrahim'in duasının bir karşılığı ve Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir. Peygamberlik vazifesini hakkıyla yerine getirmiş ve Rabbine teslim olmuş bir kuldur. Kabe'nin inşası İbrahim aleyhisselam seneler sonra Mekke'ye döndü. İsmail aleyhisselam ile kucaklaşıp hasret giderdiler. Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail Allah'ın emriyle Kabe'yi inşa etmişlerdir. Kabe'nin temelleri daha önce melekler tarafından atılmıştı. Ancak İbrahim peygamber ve İsmail peygamber bu kutsal mabedi yeniden inşa etmekle görevlendirilmişlerdi. Bu olay Kur'anı Kerim'de şu şekilde anlatılmaktadır. Bir zaman İbrahim ve İsmail Beytullah'ın temellerini yükseltiyorlardı. Ey Rabbimiz, bizden kabul buyur. Şüphesiz ki sen işitensin, bilensin. Kabe'nin inşası sırasında baba oğul büyük bir tevazu ve ibadet halindeler çalışmışlardır. İbrahim peygamber Kabe'nin duvarlarını yükseltirken oğlu İsmail taş getirerek ona yardım ediyordu. Bu süreçte her ikisi de Allah'a dua ederek şöyle demişlerdir. Ey Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş kişilerden eyle, neslimizden de sana teslim olan bir ümmet çıkar. Bize ibadet yollarımızı göster ve tövbemizi kabul et. Şüphesiz ki sen tevbeleri çokça kabul eden ve çok merhamet edensin. Rivayete göre Hazreti Adem ile Havva cennetten çıkarıldıkları vakit yeryüzünde Arafat'ta buluşurlar, beraberce batıya doğru yürürler.
Kabe'nin bulunduğu yere gelirler. Bu esnada Adem aleyhisselam bu buluşmaya şükür olmak üzere Rabbine ibadet etmek ister ve cennetteyken etrafında tavaf ederek ibadet ettiği nurdan sütunun tekrar kendisine verilmesini niyaz eder. İşte o nurdan sütun orada tecelli eder ve Hazreti Adem onun etrafında tavaf ederek Allah'a ibadet eder. Bu nurdan sütun Hazreti Şit zamanında kaybolur, yerinde siyah bir taş kalır. Bunun üzerine Hazreti Şit onun yerine taştan onun gibi dört köşe olan bir bina yapar ve o siyah taşı binanın bir köşesine yerleştirir. İşte bugün Hacer-i Esved diye bilinen siyah taş odur. Sonra Nuh tufanında bu bina uzunca bir süre kumlar altında gizli kalır. Hazreti İbrahim Allah'ın emriyle Kabe'nin bulunduğu yere gider, oğlu İsmail Aleyhisselam'ı annesiyle birlikte orada iskan eder. Sonra oğlu İsmail ile beraber Kabe'nin bulunduğu yeri kazar. Hazreti Şit tarafından yapılan binanın temellerini bulur ve o temellerin üzerine bugün mevcut olan Kabe'yi inşa eder. Ayetteki Beytullah'ın temellerini yükseltiyor cümlesi bunu ifade etmektedir. İbrahim aleyhisselam insanların Kabe'yi tavafa başlamalarına bir alamet olsun diye Hacer'i Esved'i Kabe'nin bir köşesine yerleştirmiştir. Bu siyah taş cennetten çıktığı zaman kardan daha ak olduğu halde insanların günahları onun kararmasına sebep olmuştur. Kabe'nin inşası tamamlanınca Cebrail gelerek Hazreti İbrahim'e onu tavaf et dedi. Baba oğul her şavtta Hacer'i, Esved'i selamlamak suretiyle Kabe'yi tavaf ettiler. Makamı İbrahim'in arkasında iki rekat namaz kıldılar. Cebrail'in rehberliğinde haccın diğer rükünlerini ifa ettiler. Daha sonra Cebrail Hazreti İbrahim'e insanları hacca davet etmesini söyledi. Ayette bu hakikate şöyle temas edilmektedir. Ey İbrahim! İnsanlar içinde haccı duyur, gerek yaya gerekse uzak yollardan gelen yorgun düşmüş develer üstünde sana gelsinler. Hac yirmi yedi. Hazreti İbrahim'den sonraki peygamberler ve mümin olan ümmetleri de Mekke'ye gelip hac etmişlerdir. Hazreti İbrahim'in vefatı İslami kaynaklara göre ölüm meleği çok yaşlı bir kişi suretinde geldiğinde İbrahim ona ikramda bulunur fakat onun yemek yiyecek hali yoktur. Bunun üzerine İbrahim ona yaşını sorar. Kendisinden iki yaş büyük olduğunu öğrenince onun haline düşmemek için şimdiden ruhunun alınmasını ister, ölüm meleği de bu isteği yerine getirir.
Vefat ettiğinde iki yüz veya yüz yetmiş beş yaşında olan İbrahim'in naaşı Sare'nin yanına defnedilir. Kabri bugün Filistin'in Halil şehrinde bulunmaktadır ve ziyaretgah olarak bilinmektedir. Bu mekan, Hazreti İbrahim'in Halil unvanıyla anıldığı ve onun Allah'ın dostu olarak taltif edildiği bir merkez olmuştur. Hazreti İbrahim'in hayatı her mümin için bir rehberdir. Onun yaşadığı olaylar ve verdiği mücadeleler iman, sabır ve şükür konusunda derin bir ilham kaynağıdır. Hazreti İbrahim'in hayatı teslimiyet, sabır ve Allah'a bağlılığın en güzel örneklerini bizlere sunuyor. Onun yaşamından alacağımız dersler bugün de rehberimiz olmaya devam ediyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bu ilham dolu hikayeyi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.